Hüsne, Kader, Rüstem, Hüsne'nin sevgilisi, Rüstem'in eşi ve on altı yaşındaki Recep. altı kişi tutuklandı. Dün on bir saat sürdü savcıya verdikleri ifade. Ee, Kerziban Keskin'i canavarca hisle ve eziyet çektirerek öldürme suçlamasıyla tutuklandılar. Önemli bir gelişmeydi bu. Ve bir detaya daha ulaştık. O da gerçekten çok enteresan. Hüsne'nin sevgilisinin kim olduğu ortaya çıktı. Üç aydır kayıpmış bu adam. Bir eşi varmış.
Allah Allah.
Karısı var. Üç tane çocuğu var.
Allah.
Karısı üç aydır haber alamıyormuş.
Aa.
Kayıp başvurusunda bulunmuş.
Enteresan.
Hüsne'nin yanından çıkıyor ve bu cinayetle ortaya çıkıyor bu adam. Aile şokta.
Fulya Hanım zaten ben ben dedim ya, ben dedim ya.
Hüsne'nin sevgilisinin ailesi şokta.
Annem oraya geldiği zaman e, bu adam hasıl oluyor. Önceden bu adam yoktu. Annem oraya geldiği sıra bu adam geldi. Bu adam planlı getirildi o eve. Ö- yoktu, daha önceden yoktu bu adam.
Hatırlıyor musun Fulya'cığım, söylemiştim. Kebriyeciğim de hatırlar. Bizim ofise gelen ihbar telefonunda bu adamın araması olduğu söylenmişti. Sonra sabıkası falan bak olabilir mi diye düşündük. Meğer karısının kayıp başvurusu var. O yüzden aranıyormuş.
Kayıp başvurusu varmış ya. Evet.
Söylemiştim.
Evet, karısı şok içindeymiş. Şoke olmuş. Evde ağlıyormuş. Ee, bize Ramazan'ın, bu Hüsne'nin sevgilisini Ramazan'ın kız kardeşi dün istihbarat servisimizi aramış. Şok içindeyiz, inanamıyoruz. Benim abimin bir karısı var. Üç tane çocuğu var.
Enteresan bir şey.
Belki o kızcağız da geçen hafta bizim
İyi de neden haber vermemiş ki? Ailesine neden haber vermemiş giderken?
İnanılmaz bir durum. Ha?
Giderken neden haber vermiyor? Nasıl gitmiş anlamadım ki.
Kayıplara karışmış bir anda işte. Hatta e, yani muhtemelen
Çocuklu, evli ve çocuklu.
ona bir şey mi yaptı Hüsnü ama yani şimdi ne olursa olsun, ne olursa olsun e, bu Ramazan'ın kız kardeşi de şöyle bir şey söylemiş. İşte bu Hüsnü benim abime büyü yaptı, bilmem ne yaptı ya.
Ya büyü değil de, büyü değil de planlı bir şekilde o eve getirildiğini düşünüyorum ben ya.
Yani hani bir insanın
Büyü bilmem de. Yani çünkü annem o eve gittiği sıra geldi bu adam.
birbirlerine,
O bir iki gün önce geldi.
ya bu, bunlar birbirlerine öyle bir aşık ki Hüsnü ve sevgilisi.
Vallahi ben aşık olduğunu falan inanmıyorum. Bu adam annemi öldürme planında dahil
Ve bu, bu adamın karısı varmış ya. Üç tane
e, o
edilmek için geldi.
çocuğu varmış.
Hatice'cim o notları nasıl yazdı adam?
Ya ben onu diyorum.
O yazdığı notları dün verdim işte.
Yani annemin oraya geldikten bir iki, birkaç gün önce gelmesi tesadüf olabilir mi?
Ramazan'ın kız kardeşi hatta. Alo.
Alo, kolay gelsin.
Sağ olun.
Ee, bu arada başınız sağ olsun Hatice Hanım.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Ee, çok özür dilerim abim adına. Gerçekten böyle bir e, durumda isminin geçmesinden utanç duyuyorum. Çok özür dilerim abimin adına.
Sizin abiniz böyle vahşice bir e, cinayete e, bulaştığı için bilmiyorum şok içindeymişsiniz. Eşi de ağlıyormuş evde. E,
Evet, e, biz zaten Cuma günü öğrendik. Yani Cuma günü akşam saatlerinde e, gördük YouTube'da. E, hatta e, Cuma günü sabahı işte karakoldan aramışlardı. Ben inanmayıp hani arayan kişinin polis, ben konuşmamıştım. Arayan kişinin polis olduğuna inanmayıp ben karakola gidip teyit ettirdim. Hani böyle biri, hani böyle bir olay var mı?
çünkü hep yüzünü kapatıyordu. E, bu abiniz bu arada Ramazan değil mi ismi? Bir Hakan diyor şey, e, Hüsnü hep Hakan diye sesleniyordu çünkü.
Hakan, evet Hakan diyordu.
Adı Ramazan.
Ya Ramazan ismi evet ama Hakan da kullanıyor, evet.
Ha tamam.
İki adı var o zaman.
İki adı var. İki adı var.
Evet.
Bu adam üç aydır neredeydi peki? Siz kayıp başvurusu bile yapmışsınız. Bu Hüsnü ile nasıl tanışmış?
Evet yaptık.
Bu yani bunlar
Hiç bilmiyorum ya, ben o kadını hiç tanımıyorum. Hayatımda ilk defa o programda gördüm. Abimin öyle bir kadınla ne işi var inanın. Yani şok içine girdim. Hele o yazılan mektuplar, kağıtlar falan dehşete düştüm.
bunlar dolu dizgin aşk yaşıyormuş Hüsnü ile sevgilisi.
Abiniz nasıl bir kişilik?
Her gün dolaba birbirlerine notlar, aşk mektupları bırakıp çıkıyorlarmış evde.
Onu görünce işte ben de şok oldum. Çünkü benim abim eşini çok seviyordu.
Eşini çok seviyordu.
Benim abim üniversite mezunu, yani üniversite pardon üniversite okuyordu. Makine mühendisliği.
Aa!
Makine mühendisliği okurken a, e, eşiyle tanışıyor.
Şimdi nasıl bir kişilik?
Anlatayım size. Eşiyle tanışıyor. Eşini o kadar çok seviyor ki hani biz şey diyorduk, hani okulun bitsin ondan sonra evlen diyorduk. O okulu bırakıp eşini kaçırdı.
Aa, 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 aa.
Allah Allah.
Yani bu kadar çok seviyordu.
E peki bu kadar bu kadar eşini seviyordu da bu Hüsnü ile ne işi vardı peki? Bu Hüsnü'yü nereden buldu?
Hiç bilmiyorum inanın, bize son zamanlarda gece üç dört civarları beni arıyordu. Beni arıyordu. Bizzat ben konuştum abimle. Arıyordu.
Hı.
Gece üç dört civarı, yani aklım, akla mantığa sığıyor mu?
Ne diyordu?
Bir insan gece üçte kız kardeşini arar mı dörtte? Daha doğrusu bir insan bir insanı arar mı?
Ya tedirgin edici bir şey. Ne diyordu peki arayıp?
Diyordu ki ne işte, ben diyordum ki ne abi hani gelmiyor musun? Zaten eşiyle arası bozuk da eşine kötü davranıyordu. Gelmiyor musun abi, hani gel konuşalım, halledelim. Diyor kuzum diyordu, işte evde diyordu, evin altında diyordu, öküz kafası var diyordu, git benim evime bak diyordu, evimi kurcala diyordu, benim evimde muska var diyordu, bana muska yapmışlar, Tuğba dört tane diyordu falan. Ben diyordum abi tamam,
Ay Hüsnü beynini, Hüsnü beynini yıkamış.
ben tamam diyordum, bak ben videosunu da atacağım sana, evin temiz, bizim e, zaten bizim evin öyle bir şeyi yok. Hani çok şükür evimizde Kur'an var diyordum, hani öyle bir şey olamaz gel diyordum.
Ay.
Yok diyordu, muskanın etkisi bitmeden ben gelemem diyordu. Bunun üzerine
Bir şey
Ay ya şu adam üniversite mezunu, doğru mu?
İnanmıyorum.
okuyormuş daha mezun değilmiş.
e, ya üniversite okuyormuş, makine mühendisliği okuyor.
Okuyan, mühendislik okuyan, Ay inanamıyorum ya.
Ben de inanamıyorum.
Bir şey sorabilir miyim?
Gerçekten. Üç çocuk sahibi.
Tabii ki buyurun. Evet.
Ee, hem dediniz ki e, a, eşini çok severdi hem kötü davranırdı. Abiniz, abiniz nasıl bir kişilikti?
Ha kötü davran, normalde kötü davranmıyordu.
Böyle şiddet yanlısı mı? Nasıl davranır?
Hayır, benim abim normalde kötü davranmıyordu. Ka- karısına bir fiske vurmuşluğu yok. Bak sekiz senelik evliler, bir fiske vurmuşluğu yok. Benim abim şu üç dört aydır e, Antalya'ya gitti. Antalya'ya gittikten iki üç ay sonra değişmeye başladı.
Niye gitti Antalya'ya? Hüsnü mi çağırdı?
Çalışıyordu benim. Yok hayır, benim abim on senedir Antalya'da otellerde çalışıyor. Araştırabilirsiniz. Hatta onu araştırın, hani bakın normalde hiç böyle bir şiddete meyilli mi, böyle bir yaşat aşçılık, aşçılık yapıyordu.
Ne yapıyor? Mesleği ne? Mesleği neydi? Aşçı mıydı?
Evet.
Hem de makine mühendisliği okuyor.
Mühendislik okuyan, üniversitede okuyan, aşçılık yapan, on yıldır o tatil bölge beldelerinde herhalde, e, şey otellerinde.
Evet. Benim abim hayvanlara bakıyor yani, bir kuşu hasta olurdu, başında beklerdi, ilaç verirdi ağzına. Benim abimle aram çok iyiydi, emin olun. En çok şoku ben geçirdim. Hani bana kitap okuma alışkanlığını o kazandırdı.
Aa, ay, ya neler çıkıyor altından.
İşte eşitlikten böyle sürekli insan haklarından bahseden bir insandı.
İnsan haklarından bahseden biriydi.
Beni o alıştırdı yani, beni o yetiştirdi.
Kitap okumayı.
Sonra psikopatlığa dönüşmüş.
Ay ben gerçekten şok
Ya.
Bak bana diyor kitap okuma alışkanlığını öğreten abimdir.
içindeyim şu an.
Kitap okuyan.
Evet, bana kitap getirir. Hala onun getirdiği kitaplar duruyor bende.
Ya bu kadın ne ha? Ya bu kadın gerçekten şu söyledikleriniz doğruysa eğer bir adamı, bir adamı on altı yaşında bir çocuğu, Kerziban teyzeyi ya kaç kişinin hayatını mahvetmiş.
Zehirli sarmaşık.
Aynen, aynen.
Fulya bir
Rüstem, İnayet.
Fulya Hanım, emin olun söylediklerimde bir tane yalan yok. Çünkü ben annemi çok severim. Çünkü bir babam babam yok, bir tek annem var. Ben annemi çok severim. Hatice Hanım'ı çok iyi anlıyorum. Hani o yüzden e, emin olun söylediklerim hiçbirinde yalan yok. Ben çok çok geçirdim zaten abimi o halde görünce.
Kaç yaşında?
Abim mi?
Evet.
Yani otuz üç yaşında olması lazım.
Hüsne'den de yaşça küçük.
Küçük, bayağı
Çok bayağı.
Küçük küçük yani biraz mantıklı bakarsak bir insana siz niye aşık olursunuz Fulya Hanım?
küçük.
Ya çok güzeldir ya içi güzeldir. E bu kadında ikisi de yok. Benim abim nasıl aşık olabilir ki? Ve üç çocuğu vardı. Karısı var. Karısını o kadar severken. Ve hani gece üç sularında arayıp işte evde muska var. İşte git evimi kontrol et kuzum işte.
Ne, ne diyor evde öküz baş, öküzün kafası mı var evde diyormuş sana?
Hı hı. Evet, evet bizim evde ya. Bizim evin altında öküzün kafası varmış. Büyü yapılmış.
O yüzden korktuğu için mi eve gelmiyormuş, öyle mi diyordu?
Evet evet diyor ki muskanın etkisi geçmeden ben gelemem diyordu.
Allah Allah.
Ben hatta son zamanlarda mesaj attım.
A!
Diyorum abi hani gelecektin, gelmiyor musun? Ses kaydı atıyordum.
Gündüzleri zaten hiçbir şekilde ulaşamıyoruz. Gündüz bu saatlerde gece işte e, en erken on iki on bir saatlerinde internete açılıyor, okuyor, dinliyor ya da ama bana geri dönüş yapmıyordu.
Ama bak kardeşim şimdi öküz başı bilmem ne başı falan onları biraz da farklı düşünelim. Bak kardeşin burada polisten çıktıktan sonraki tavırlarına bakıyor musun? Tam bir psikopat tavrı. Evden alıyorlar, dışarı çıkarışında saldırıyor etrafa. Hatta bir bayan bağlanmıştı. Bunlar kadının gözünü falan kör etmişler.
O benim abim değil, hayır benim abim asla öyle bir şey yapmaz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Orada kadının bir lafı vardı. Kadın dedi ki bu Hüsnü'ye de böyle, sevgilisi de böyle. Hep beraber çalışıyorlardı. Bu da bunun gibi, bunun gibi psikopatın teki dedi.
Sevgilisi de böyle.
Aynen bu ifadeyi çok iyi hatırlıyorum.
Araştırabilirsiniz. Bir, ke- bir şey söyleyebilir miyim? Araştırabilirsiniz. on senedir benim abim otellerde çalışıyor. Psikopat olsa siz otel müdürü olsanız alır mısınız?
Bak, bak, bak kardeşinin görüntüsüne bak. Bak polisten çıkış görüntüsü.
A- ama biz burada bile ben kend, biz kendisinden böyle bir e, garip garip hareketleri vardı, saldırgandı, yüzünü kapattı. Yani
Peki bir şey soracağım Fulya Hanım. Hani savunmak için demiyorum. İnsanoğlu değişebilir. Ben savunmuyorum. Ben sadece bir, e, kaç senedir abim olduğu için ben açıklama yapıyorum size. Hani savunmak için değil de üç dört ayda bir insan bu kadar değişebilir mi? Yani otuz senedir, otuz üç senedir sen böyle gelmişsin. Bu birkaç ayda böyle değişebilir mi bir insan?
Heh, demek ki bakın kendi tezinizi çürütüyorsunuz genç hanım.
Değiş.
Çünkü bir insan üç dört ayda böyle bir caniye dönüşemez.
Doğru.
Demek ki bir yerlerde bir şey vardı.
Var, vardı doğru, doğru.
Yani bakın diyorum ya, insan, insanlar farklı, hayır, insanlar farklıdır.
Bakın kendi sorunuz cevabı veriyor.
İnsan e, değişik bir varlık. Ama sadece size bunu söylüyorum. Hani biz görmedik böyle bir şey.
Ama bakın
Ve otellerde on senedir çalışıyor. Böyle psikopat bir insan olsa otel sahibi almaz ki.
Görsen, görmesen de onun içinde varmış bence.
bilmiyoruz ama ruhunun ruhunun
Aşçılığa verir mi?
bu e, bu
derinliklerinde ne var bilmiyoruz.
Tamam, yani aynen öyle doğru.
arada bu arada bu şey Hüsnü ile bu abiniz imam nikahı kıymışlar.
Hı hı.
Size
Bakın bundan bile haberimiz yok.
Düğün yapacağız diyordu Hüsnü.
Dü- düğün
Bak
Düğün yapacağız
yapacağız diyordu.
düğün yapacağız diyordu burada Hüsnü.
diyordu. Evet.
şöyle bir şey var. Ee, bakın e, emniyete hani bizim bundan haberimiz olsa, örnek veriyorum eşin o kadını tanıyor olsak ya da evlenmiş ol, evlendiğini bilsek niye ara, e, kayıp ilanı verelim? Niye karakola gidip abime ulaşamıyoruz diyelim?
Hayır, kayıp ilanı doğru. Bizim ofiste arandı. Ona bir şey demiyoruz ama abinizin kişiliğiyle ilgili bir sıkıntı var. Bakın öyle bir an gelir ki meşru müda...
Ya Handan abla. Handan abla yani bir, bir kadını paramparça parçalamışlar.
Aynen heh.
Ya
Neyinden bahsediyorsunuz?
Bak şimdi
Neyin insafından
doğru, doğru.
hepimiz Allah korusun namusumuza.
bahsediyorsunuz? Ya öyle şey olmaz.
Yani içinde olmasa
Bütün bu burada yani karşımızda.
Başçım.
Biz burada kimse size bir melek yaratmıyor beyefendi.
bak belasını versin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.